Oğlum anons yapıyor lan.
Evet, bu da bizim terzimiz.
Saygılar, saygılar sunuyorum, saygılar sunuyorum.
Terzi Baba. Necati Baba. Evet, burası e, bizim Reise büromuz.
Recep Recep.
Burası da e, bizim Baltacı amcanın memleketi.
Ya beceremiyorsun.
Evet, Baltacı amcam nasıl?
Sağ olayım. Tekin sen nasılsın?
Kızlar başlarına döndü öbür yana doğru. Can nereye gittin?
Hamburg'un bir numaralı Reise bürosu.
Can gel kardeşim, sen de YouTube'a koyayım ya. Buraya çekip koyacağım onu.
Hadi hadi. Baltacı amca çeksin lan.
Gel orayı çek gel.
Yok.
Bu da bizim Tekin Baba. Bahçesini yapmış bu şekilde. Mahallenin amiri ve memuru. Adam temizliği seven bir adam.
Sus sus.
Tekin bahçeye girme lan.
Bizim canı bir çek. Canı bir çek.
Evet. Bu da Can abimiz.
Çektim kötü.
Can abimiz Reise Büro'nun şefi. Bu da mahallemizin başı ve dibi.
Muhtarı.
Cam, camı çek, camı.
Bahçıvan sorumlusu de şey.
Bu da mahallemizin camisi.
Evet.
Tamam. Tamam tamam. Buranın amiri falan dedim bak. Buranın bölge amiri Tekin. Tekin Kabala. Ha, bu da çok güzel. Şöyle Tekin, Tekin. Tekin Berber.
Evet, bu da terzi dede. Bu da Köskel amca.
Lan bu açılmıyor. Tekin.